Merhabalar herkese. Birçok kişinin gelmiş geçmiş en iyi satranç oyuncusu olarak gördüğü Garry Kasparov iki bin beş yılında aktif satranç kariyerini sona erdirmişti. Fakat günümüzde Kasparov yılda bir iki turnuva oynamaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde de Chess dokuz yüz altmış Showdown turnuvasına katıldı. Ben de bu turnuvadan bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyazlarda Garry Kasparov var. Siyahlarda eski Amerika şampiyonlarından Sam Shankland oynuyor. Zaman temposu yirmi dakika artı on saniye. Bakalım bu mücadelede neler yaşanmış. Chess dokuz yüz altmış ne demek bilmiyorsanız açılış tahtasına baktığınızda anlayabilirsiniz. bir iki kural haricinde hakemler rastgele bir açılış tahtası belirliyor ve o tahtayla oynanmaya başlıyor oyun. Burada Kasparov F dört ile mücadeleye başlamış. E altıdan sonra at F üç, F beşten sonra da at F iki. Hemen kenardaki atları merkeze doğru getiriyor Kasparov. At F altıdan sonra da E dört sürüşü gelmiş. Ben ilk açılış hamlesini E dört olarak düşünmüştüm. Hem vezir fil çaprazı hem de kalenin hattı olduğu için ama önce F dört ardından E dördü sürmeyi tercih etti. Açıkçası burada hani F E dört, at E dört, at E dört, kale E dört ve B beş hamlesiyle birlikte e, oynamaya devam edebilirmiş Sam Shankland. Fakat Sam Shankland direkt B beş oynayarak demiş ki ben E dörtteki piyona saldırıyorum. Bu E dört saldırısı D üçte savunulurken fil C beş hamlesiyle F ikiye doğru bakış var. F ikiye doğru saldırı var. Bu saldırı önemli çünkü E dördün savunma taşlarından bir tanesi bu. Vezir D iki hamlesi geliyor. Şimdi E, fil çarpı F ikiden sonra vezir çarpı F iki almak isteyecek Kasparov. E dört piyonu boşta kalmadı mı? E dört piyonu boşta ama vezir F ikiye gittikten sonra A yedi piyonunu alabildiği varyantlar var. Bu yüzden öncelikle bir at G altı hamlesi gelmiş Sam Shankland'den ve gördüğünüz en enteresan uzun roklardan bir tanesi uzun rok atıyor burada Garry Kasparov. Yani kalesini D bire koyuyor da diyebiliriz. Normal satrançta e, uzun rok ve kısa rok hangi karelere doğru yapılıyorsa aynı şekilde yapılıyor ve kurallar aynı diyebilirim. Fil çarpı F iki hamlesi gelmiş şimdi Sam Shankland'den. Vezir çarpı F ikiden sonra da E dört piyonunu alıyor. Burada vezir çarpı A yedi hamlesine bakmamış Garry Kasparov. D çarpı E dörtte de tabi devam edebilir. Öncelikle D çarpı E dört, at çarpı E dört, sonra vezir A yedi hamlesine bakılabilirmiş ama burada Garry Kasparov at G beş hamlesini oynuyor ve diyor ki istersen D üçü al. Eğer D üçü alırsan ben de fil çarpı D üçte alacağım ve tahtaya bakıldığında beyazlar gerçekten önemli tempolara sahip, güzel bir konuma sahip olacak ki bilgisayarda zaten böyle diyor. Çünkü çok fazla taşı oyuna girdi beyazların, siyahlarsa aynı şekilde değil ve hani henüz yani şahını nereye koyacak o belli değil. Çünkü B beş sürdükten sonra uzun roklu planlar birazcık zayıf kalacak siyahlar için. Doğal olarak kısa roklu planlara gitmesi lazım ama çok da kolay durmuyor açıkçası bu yapıda diyeyim. E üç ile devam etmiş Sam Shankland. Sam Shankland E çarpı D üç almamış veya başka bir hamle yapmamış. E üç oynamış. Demiş ki Kasparov bana piyon verdi. Ben o piyonu hemen geri vereceğim. Ve tabii ki filimin çaprazını tekrar aktif hale getiriyorum. Vezir çarpı E üç hamlesinden sonra at D beş hamlesi geliyor burada. Sam Shankland'den ver veziri dedi. Diğer taraftan da iki atın birden F dörde saldırdığını görüyoruz. Vezir çarpı A yedi en doğru tercih bilgisayara göre ama Kasparov bunu yapmak istememiş. Zaten Bir önceki hamlelerden de bunu anlayabiliyoruz. Vezir çarpı A yedi yerine vezirini G üç karesine oynuyor burada Garry Kasparov ve şimdi hamle vezir F altı ile geliyor burada Sam Shankland'den. Sam Shankland de aslında F dördü alabilirdi. Almadı ve bu hamleyle birlikte vezirine yer bulurken acaba kısa rok mu atmak istiyor? Yani şahını G sekize, kalesini F sekize mi koymak istiyor diye düşünebilirsiniz ama aslında bu vezir F altı hamlesi Sam Shankland'in e, kısa roku sonsuza kadar atamayacağını gösteriyor diyebilirim. Çünkü Garry Kasparov at çarpı H yedi ile birlikte yine bir piyon aldı. Ver veziri dedi. Karşılığında da vezir çarpı F dört ile birlikte Sam Shankland piyonu alarak gel vezirleri kırışalım diyor. Vezirler kırışılmış ve şu anda gördüğünüz gibi G iki piyonuna doğru bir saldırı var. G üç ile birlikte orası engellendi. At D beşe dönünce Sam Shankland burada H dört sürüşü geliyor. Garry Kasparov'dan H dörtten sonra yani piyonu sağlam almış durumda. Atını G beşe dönebilir istediği zaman. Beyazlar adına avantajlı bir konum olduğunu şu anlık e, söyleyebiliriz. Yani birazcık avantajlı bir konum olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yani rokunu da attı ve bu uzun rok yapısının daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum burada. Beya, e, siyahların ise kısa rok atacağını düşünüyordum ama yani bu yapıda artık kısa rok pek mümkün görünmüyor. At G E yedi hamlesi gelmiş burada Sam Shankland'den ve fil H üçe geliştikten sonra da B dört hamlesi geliyor. B dört hamlesi önemli hamlelerden bir tanesi. Dikkat ederseniz taraflar yavaş yavaş taşlarını geliştirecek. Yani tamam, bu taş kendini fazla geliştirmiş gibi duruyor. H yediye kadar gitti ama her an G beşe dönebilir. Fil H üçe geldi. Tehlikeli bakışlardan gelişmeye çalışacak burada Garry Kasparov. Kaleleri yani F bir E bir şeklinde de yerleştirebilir ama şimdilik bu şekilde ve E bu fil kaldı geriye. Bu fili oyuna katacak. İşte bu fil oyuna girmesin diye B dört hamlesi geliyor Sam Shankland'den. Bu filin oyuna girmesini ve G yediye doğru bakmasını istemeyecek asla Sam Shankland. Çünkü B dörtten sonra B üç oynanırsa eğer at C üç hamlesiyle karşılık gelecek. Fil C üç, B C üçten sonra C üçteki piyonun kuvvetini görebiliyorsunuz. Çok önemli karelere hakim ve ya beyazlar bu piyonu nasıl sökecek? At D beş ile de birlikte savunulabilir bir piyon. O yüzden birazcık problemli bir yapı olurdu açıkçası. Bu piyon e, siyahlar adına iyi, beyazlar adına problemli bir yapı olurdu. Bunu istiyor fakat Kasparov da diyor ki şah D iki. Kardeşim ben B üçümü oynayacağım. At C üç oynayamazsın. Fil çarpı C üç, B çarpı C üç, şah çarpı C üç ile birlikte piyonunu alırım. Sam Shankland diyor ki B üç oynayamazsın. Hangi hamleyle diyor bunu? Kale B beş ile diyor. Kale B beşte nasıl B üçü engellemiş oluyor derseniz B üç oynarsa eğer at çarpı C üç, fil çarpı C üç, B çarpı C üç, şah çarpı C üç. Plan buydu. Kale B beş nerede devreye giriyor? Kale B beş, kale H sekiz de devreye giriyor. Şimdi kale H sekizden sonra bu atın kaçması lazım. Kaçabileceği bir tane mantıklı kare görünüyor. Oraya kaçıyorum ama işte kale çarpı G beş, H çarpı G beş ve kale çarpı H üç ile Sam Shankland'in kale B beşi böyle bir istekte bulunuyor rakibine. Fakat Garry Kasparov hiç oralı değil tabii ki. Bu numarayı yiyecek bir halde değil. Kale F bir hamlesini oynuyor. Açık hatta kalesini gelmiş durumda ve dikkat ederseniz kale F sekiz gibi tehditleri de olabilir burada Kasparov'un. Şimdi şöyle bir problem oldu. Siyahlar sekizinci yatayda problem yaşamaya başlayabilir. Özellikle kaleler, burada beyaz kaleler hızlıca açık hattan devreye girecek ama siyahlar kalelerini açık hatlara yerleştiremiyor. Kale A beş hamlesi geliyor burada Sam Shankland'den. Sam Shankland de diyor ki tamam oldu bitti. B piyonu süreceksin ama ben de A ikiye saldırırım karşılığında diyor. A ikiye saldırılınca artık B üç hamlesi yapılıyor gördüğünüz gibi. B üç hamlesinden sonra filinin çaprazını açmayı başardı Kasparov. G yediye doğru çok sert bir bakış var ve o bakış at F beş hamlesiyle savunulmaya çalışılıyor. Fakat at F beş hemen fil F beşte karşılanmış ve E F beş hamlesinden sonra da dört dakikaya üç dakika kaldı süreler. Birazcık sıkıntılı bir konum olabilir siyahlar adına. Çünkü kale F beşten sonra gerçekten beyazların konumu harika. A beşteki kale A ikiyi istedi ama A iki piyonunu bıraktı. Ee, <clears throat> Garry Kasparov hiç oraya bakmıyor bile. Kale çarpı F beş doğru bir hamleymiş ama Kasparov birazcık daha rakibini böyle tehditkar hamlelerle, biraz daha rakibini zorlayıcı hamlelerle devam ediyor burada ve oynadığı hamle kale E bir. Kale E bir hamlesi önemli hamlelerden bir tanesi. Çünkü diyeceksiniz ki ya kale F beş alsaydı, evet o olabilir. Bir kere fil çarpı G yedi alamıyor. Fil çarpı G yedi alırsa kale E yedi var. Ama artık kale E yedi de oynayamayacak dikkat ederseniz kale E birden sonra ve ben F beşi istemeye devam ediyorum. Ben G yediyi istemeye devam ediyorum. Ben bir de üstüne E sekizi istiyorum diyor. Ne yapacaksın? Eğer kale çarpı E bir, kale çarpı E bir oynanırsa sekizinci yatayda problemler yaşamaya başlayacak. A beş kalesi gerçekten çok işlevsiz bir pozisyonda kalacak siyahlar adına. Burada Sam Shankland'in kale A sekiz oynaması lazımmış. Kale A sekiz, at G beş ve F dört gibi bir devam yolu oynaması lazımmış. Fakat bu devam yolunu bulmak çok zor. Kale G sekizde devam ediyor Sam Shankland. Kale G sekiz oynanınca da kale çarpı F beş hamlesi geliyor. Bir piyon aldı Kasparov. Karşılığında hemen A iki piyonu geliyor ve şimdi kale F sekizle birlikte artık atı buradan daha işlevli bir kareye çıkartmak isteyecek. Şah ve kale aynı anda istendi. Kale çarpı F sekiz, at çarpı F sekizden sonra şimdi filin G yediye bakışı devam ediyor. Kalenin E sekize bakışı var. Atın D yediye bakışı var ve siyahların çok dikkatli olması lazım. Siyahlar bir önlem alabiliyor mu bunlara derseniz, ya hangi birini önlem alacaksın? Nasıl bir şey olacak? Mesela at F altı ile piyonu savunalım derseniz, e şimdi fil F altı, G F altı, kale E sekiz. Buraya bakın. Bu taşlar nasıl oyuna girecek? Bu taşlar nasıl oynayacak? Gerçekten çok kötü bir durumda ve at çarpı D yedi de var. Şimdi at çarpı D yedi, kale B sekiz istiyorum. Bir sürü iş burada siyahların düşüncesi ve A beş hamlesi geliyor burada Sam Shankland'den. Sam Shankland beyazların çok iyi olduğunun farkında. Konum olarak çok iyi bir pozisyonda olduğunun farkında. Ya bu kale de mesela oyunu başından itibaren incelemesek ya bu A ikideki kale buraya nasıl geldi diye de düşünebiliriz açıkçası. A beş hamlesi geliyor. Sam Shankland karşı planlarını uygulamaya çalışacak vezir kanadından. Kasparov ise fil çarpı G yedi aldı. Tahtayı saydığınız zaman sadece bir piyon önde ama iki tane veziri var diyebiliriz. H ve G hattında şu anda A dört sürüşü de geliyor. Sam Shankland B üçe doğru saldırdı. Çünkü C iki piyonu açmazda ve buraya karşılık bir şey yapması lazım Kasparov'un. Kasparov A dört piyonunun, daha doğrusu A çarpı B üç isteğini nasıl tutuyor derseniz kale E sekiz ile tutuyor. Şah B yedi, at çarpı D yedi. Ya kardeşim kimse B üçü tutmadı diyebilirsiniz. İşte Kasparov tuttu. Çünkü eğer A çarpı B üç alınırsa at C beş ile şah çekip B üçü dönerek alacak burada Garry Kasparov. Fakat Sam Shankland tabii ki olayın farkında. At C beş ile beraber B üç tutulmasın diye diyor ki ben at B altı oynuyorum. Fili de destekledim bir taraftan ve diğer taraftan da gel atları değişelim diyor. Atları değişirsek ben A çarpı B üç isteklerine devam edebileceğim burada. Fakat Kasparov tabii ki böyle yapmıyor. At C beş oynuyor. Ver şahı diyor. Piyona doğru da bir saldırısı var. Şah A yediye kaçtıktan sonra da hep beraber B çarpı A dört hamlesini bekliyor olabilirsiniz ama Garry Kasparov'un oyun tarzını, yani tabii ki artık altmış bir yaşında Garry Kasparov ama oyun tarzını anlıyoruz. Rakibe, yani tahtada tehditler varken daha fazla tehdit oluşturabilir bir pozisyona sokuyor ve rakibini gerçekten böyle hata yapmaya zorluyor Garry Kasparov bu oyunda. Gördüğünüz gibi şimdiki hamlede fil D dört. Hatalı hamle diyecek halim yok. Bilgisayarda mesela. Bilgisayar da şu an utandı, hatalı hamle demedi. Biraz daha indiriyordu ama dedi ki Kasparov oynadıysa bir olay vardır. Tabii ki filin çaprazı çok tehlikeli ve o atlar açılırsa eğer sıkıntılar olacak. Fakat e, buradaki ana problem şu. Yani B üçe doğru saldırı hala tutuluyor. Yani siyahlar nasıl bir hücum edecek? Siyahlar da diyor ki ben artık yirmi dokuzuncu hamledeyim. Oyuna hiç katmadığım A sekizdeki filimi D beşe geliyorum ve B üçe saldırıyorum diyor. B üçe ikinci saldırı olacak bu. Fakat burada Garry Kasparov'un hamlesi B çarpı A dört. B çarpı A dört hiç düşünülmeyen bir hamle değil. Şimdi zaten oynandı ama B üç siyahların zaten ana planı bir şekilde B üçe piyon getirebilmekti ve onu yapmayı başardı şu anda Sam Shankland. C ikiye doğru saldırılar var. Dikkatli olunması lazım. C ikiye doğru saldırı var. Kale çarpı C beş vurup fil sapamıyor çünkü B iki B bir sürüşleri var. Hem bu piyonun sürüşlerine hem de kale çarpı C ikilere dikkat edilmek zorunda. Fakat Garry Kasparov burada at çarpı B üç ile atını feda ediyor. E, fil çarpı B üç yine C iki isteği var. Evet, B üçten atını feda etti Kasparov ama B altıdan geri alacak. Çünkü B altıdaki at açmazdaydı ve ver diyor B altıdaki atı. B altıdaki at düştü diyor. Eğer B altıdaki atı savunmak için kale çarpı A beş alırsanız bu kez de C çarpı B üç ile birlikte materyal dengesi yine beyazların lehine dönmüş olacak. Çünkü çok fazla piyon var. üç tane fazla piyon var artık Kasparov'da. Burada fil çarpı C iki almış e, Sam Shankland ve bir tane piyonu kırpmış durumda. A çarpı B altı ile atını alıyor. Biraz önce verdiği atı geri alıyor Garry Kasparov ve C çarpı B altıdan sonra da açarak tehditler var. Kasparov ne yapmalı? Kasparov diyor ki ben şahımı kaçmayacağım. Ben Kale D sekiz oynuyorum. Açarak şah tehdit ediyorsan filini istediğin yere açabilirsin. Çünkü benim tehdit edebileceğim bir taşım bile yok diyor. Fil A dört ile birlikte kale tehdit edilebilirdi ama artık hiçbir şey tehdit edilemez. En doğru hamle yine buluyor Garry Kasparov. Şah B yediden sonra da fil E beş hamlesi gelmiş. Şimdi hem bu piyon desteklenmiş durumda hem kale B sekizlere bakıyor. Kasparov artık çok rahat. Fil A dörtten sonra şah E üçe gidiyor. Fil D bir. Sam Shankland boşuna oynuyormuş gibi. Şah F dört, B beş sürüşü var. B beş sürüşü çok da kritik bir sürüş değil. Neden diyecekseniz B dört sürmesi için işler var. Diğer taraftan da kale B sekiz ile birlikte B piyonu ya kırılabilir ya da kontrol altına alınabilir. Şah G beşe gidiyor. Kasparov da diyor ki ben de şu vezirleri, e, piyonları özür dilerim, e, yavaş yavaş sürmeye başlayayım diyor ve yavaş yavaş işte bu piyonlar vezire doğru koşacak. Ya bu vezire doğru koşacak, fili vursam bu vezire doğru koşacak, bu vezire doğru koşacak. Kasparov'un bir sürü piyonu var. Kale E iki ile fil istenince D dört piyon sürülerek fil savunuldu. Kale E dört, kale G dört girmek istiyor burada Sam Shankland ama hiç karşı şansa izin yok. Fil F dörde dönüyor Garry Kasparov ve Sam Shankland burada oyunu terk etmiş. Yani Kasparov'un e, harika bir oyunu diyebilirim. Form geçici, klas kalıcı diyebiliriz herhalde. Tabii ki diğer oyuncular kadar aktif satranç çalışması mümkün değil. Yılda bir veya iki turnuvayla e, satrancınızı en yüksek seviyede tutmak da mümkün değil ama Chess dokuz yüz altmış biraz daha açılış teorilerinden uzak olduğu için Kasparov'un e, hala o eski e, günlerinden birazcık bize bir şeyler gösterdiği oyunları izleyebiliyoruz. Kasparov'dan iyi bir galibiyet. Rakibin hiç şansı yok mu? Açıkçası hiç şansı yok. Çünkü B piyonu süremeyeceğinden bahsettim. Çünkü kale B sekizli planlarla B piyonu her zaman kontrol altına alınacak. Zaten B piyonu sürülse kale B sekiz, kale B dört var hemen. E diğer taraftan e bu piyonlar artık yürüyor. Yani bu piyonu kim tutacak? H piyonu yürüyecek, H piyonu yürüyecek, G piyonu da yürüyebilir ama G piyonunu böyle tutup D piyonu da yürüye, yürütebiliriz. Doğal olarak Kasparov çok güzel bir galibiyet alıyor diyeyim. Kasparov turnuvada dokuz oyunda üç galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet alıyor. Tabii ki yani yılda sadece bu turnuvada oynayan biri için ya da işte bir tane de Blitz turnuvasında oynayan biri için çok güzel bir sonuç. E, gençlere bir ders verdi diyebiliriz. Kaybettiği isimler de Caruana, Wesley So ve zaten e, Aronian. Onlar daha tecrübeli isimler, daha kuvvetli isimler olarak görünüyor. Ben bugün sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Umarım keyif aldınız. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.